Yazar Bekir Asar'ın on Ekim iki bin yirmi iki tarihli Takvim Gazetesi köşe yazısı. Çakal Sürüsü. Ukrayna-Rusya savaşı ile başlayan enerji krizi dünyayı ve özellikle de Avrupa'yı sarsmaya devam ediyor. Avrupa'dan dün gelen odun istifleme görüntüleri paniğin belgesi olarak karşımıza çıkıyor. Doğalgaz fiyatları sürekli yükseliyor. Petrol fiyatlarını belirleyen OPEC de üretimi azaltacağını duyurdu. A B D Başkanı Biden Suudi Arabistan'a gidip petrol üretimini artırın, fiyatlar düşsün diye baskı yaptı. Suudi Arabistan Biden'ı takmadı. Birleşik Arap Emirlikleri ve Rusya ile hareket ederek üretimi düşür, fiyatlar artsın, dünya krize girsin şeklinde yeni bir gerilimin fitilini ateşledi. Amerikan Kongresi ayağa kalktı. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'dan askerlerimizi çekelim diye yasa tasarısı hazırladı. Bu tablo iki ülkeye önümüzdeki günlerde ne gibi operasyonlar çekileceğinin habercisi. Enerji savaşları için liderleri öldürecek, ülkeleri parçalara ayıracak bir batı var karşımızda. Doğalgaz petrol krizi dünyada yeni enerji arayışlarına tavan yaptırdı. Hidrojen enerjisi geleceğin kurtuluşu olarak gösteriliyor. En büyük hidrojen rezervleri Türkiye'nin Karadeniz'deki karasularında bulunuyor. Dünya rezervlerinin yüzde altmışına sahibiz. Yeryüzü ihtiyacının kırk beş katı rakamlardan bahsediyoruz. on yirmi yıl içinde bu temiz enerjinin çıkarılmasını sağlayacak teknolojiler gelişecek. Dünyada bir milyon yedi yüz seksen bin tonda toryum rezervi bulunuyor. Bunun yedi yüz doksan bin tonu Türkiye toprakları içinde. Rakamlar dünyanın en büyük rezervlerine Türkiye'nin sahip olduğunu haykırıyor. Geleceğin temiz enerjisi olarak gösterilen toryumun Türkiye'deki değeri yüz yirmi trilyon dolar olarak gösteriliyor. Trilyon dolarlardan bahsediyoruz. Isparta'da düşen uçağımızda ölen altı akademisyenimiz de toryum uzmanıydı. O uçak düşmedi aslında, düşürüldü. Çünkü dediğimiz gibi enerji savaşlarında ülkelere çökmeyi gelenek edinmiş Batı'nın kanlı çakalları, bu uğurda çalışan beyinleri de toprağa gömmekten asla çekinmez. Türkiye bor madeninde de dünyanın yüzde altmış üçlük rezervine sahip. Küresel sermayenin tetikçisi George Soros, bin dokuz yüz yetmişlerde sürekli Türkiye'nin kapısında yatarak bor madenlerini istemiş, verilmeyince de kendini bu ülkeyi savaş alanına çevirmeye adamıştır. O yüzden gezi eylemlerinin en büyük finansörü olmuştur. Hala Türkiye'de devrim yapıp iktidara gelecek kukla hükümet sayesinde bor madenlerine konmak hayaliyle dolaylı yollardan medya, sivil toplum kuruluşları, gazetecileri fonlamaya devam etmektedir. I M F ile geçmişte yaptığımız anlaşmada da bor madenlerine çökmesini sağlayacak imtiyazlar verdik. Ancak Allah'a şükürler olsun ki bu hayata geçirilmedi. Akdeniz'de şu an için belirlenmiş yaklaşık üç trilyon dolarlık petrol rezervleri bulunuyor. Mersin, İskenderun, Antalya havzaları petrol kaynıyor. Karadeniz'de şimdilik Türkiye'nin on yıllık ihtiyacını karşılayacak doğalgaz bulduk. Daha fazlası yolda. Ege'de de henüz keşfedilmemiş enerji yatakları var. Tüm bunların yanı sıra boru hatlarıyla Azerbaycan'dan tutun Rus gazına, Irak petrollerine kadar Batı'nın enerji ihtiyacını da biz taşıyoruz. İsrail'in bulduğu doğalgazın en ucuz yolu Avrupa'ya taşıması sadece Türkiye üzerinden geçiyor. Kazak, Türkmenistan enerjisini biz Batı'ya taşıyacağız. Yılda üç nokta sekiz trilyon dolarlık mal ihraç eden Çin İpek Yolu'nun en güvenli ve ucuz geçiş yolu da Türkiye'den geçiyor. Böylesine bir tablo Türkiye'yi dünyanın en önemli ülkesi haline getiriyor.
Türkiye yüzyılı başlıyor diye boşuna konuşulmuyor. Yıllardır bizi korkak ve ezik yöneticilere teslim edip adım attırmadılar. Darbelerle istedikleri gibi yönetip bugünlere hazırlandılar. Ancak son yıllarda görüntü değişince kudurdular. Hillary Clinton Dışişleri Bakanı olduğu dönemde Türkiye büyüyor ama trajik bir şekilde diye boşuna söylemiyordu. Yani artık söz dinlemiyor diyordu. Trump da Erdoğan önce Türkiye diyor cümlesini boşuna sarf etmiyordu. Unutmayın, dünyada araba, fabrika yokken Osmanlı'yı parçalara ayırıp petrol ve doğalgaz yataklarına konmak için haritalar çizdiler. Şimdi de hidrojen, toryum, bor rezervlerinde dünya birincisi olan, enerjinin ve İpek yolunun bir numaralı geçiş yolu olan Türkiye'yi asla kendi başına bırakmak istemezler. Parçalara ayırmak, etrafında krizler ve yangınlar oluşturup çevresine askeri yığınak yapmak onların kanlı çıkarları için hayati öneme sahiptir. O yüzden Batı'nın yanında yer almalıyız diyen muhalefetimize destek sözünü Amerikan başkanları bile hiç çekinmeden kameralar önünde verir. Çünkü Türkiye dünyanın gelecekteki kurtuluşu. Bize muhtaçlar ve bu işi bedavaya getirmek çakalların en büyük zevkidir. Unutmayın, bir aslanın avını ancak bir çakal sürüsü elinden alabilir.